Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Rezilyans Türkiye'den kurucu Sayın Çiğdem Görener. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle nazik davetiniz için hem kanalınıza hem de size çok teşekkür ederim. Ee, ben Çiğdem Görener, Gelişim Akademisi ve Rezilyans Türkiye Eğitim ve Koçluk Kurumu'nun kurucusuyum. Uzun yıllar aslında kurumsal hayatta çalıştım. Toplam yirmi iki yıllık bir iş hayatım var. Bunun ilk on iki yılı kurumsal hayatta geçti. Ülkemizin büyük kuruluşlarında yöneticilik yaptım. on yıldan beri de eğitim ve koçluk var. Çiğdem Görener Gelişim Akademisi iki bin on altı yılında kuruldu. iki bin yirmide de, iki bin yirmi başında da Rezilyans Türkiye girişimi başladı. Ee, bir kadın girişimci olarak devam ediyorum hayatıma ben de.
Evet. Peki e, ne oldu da kurumsal hayattan girişimciliğe, eğitim ve koçluk sektörüne geçtiniz?
Ee, şöyle söyleyebilirim, çok sevdiğim bir mesleği yapıyordum ben. Çok aşkla, sevgiyle yapıyordum ve hayat boyu da aslında bunu yapacağımı düşünüyordum ama hayat ve akış tabii çok değiştirebiliyor fikirleri. iki bin yedi yılında bir pazarlama ve yönetim danışmanlığı firmasında çalışmaya başladım ve burada eğitimler de vermeye başladım aynı zamanda. Aynı dönemde İstanbul Üniversitesi'nden bana bir teklif geldi ve, e, hocalık yapar mısınız dediler. Seve seve dedim. Ve İstanbul Üniversitesi'nde iki bin yedi yılında dersler vermeye başladım. O zaman anladım ki eğitim benim çok sevdiğim bir şey, çok yapmaktan haz aldığım, çok zevk aldığım bir şey. Daha da önemlisi aslında benim hayattaki bu anlam arayışıma çok uygun, anlam buluş şeklime çok uygun. Çünkü benim fayda sağlamak, yani sorumluluğum alanının dışındaki insanlara fayda sağlamak gibi bir aslında değerim var. Ee, bununla o kadar çok örtüştü ki o vakitten sonra mutlaka bunu artık meslek olarak yapıyor olmak istiyorum dedim ve, e, iki bin on yılından itibaren de eğitim ve koçluk başladı. Girişimcilik ise aslında bir misyonla başladı. E, eğitimler alınabiliyor ama alındıktan üç hafta sonra insanlar unutmaya başlıyorlar. E, benim şöyle bir isteğim vardı. Uygulanabilir bir eğitim. Yani ister kişisel, bireysel olsun, ister kurumlarda alan bireyler olsun, ister evlerine döndükleri zaman, ister, ister masalarına döndükleri zaman aslında bu eğitimleri uygulayabilir halde olsunlar. Bununla da ilgili ben kendim de çok öğrenen bir eğitmenim. Kendim de çok eğitimler aldım ve tamamen interaktif bir şekle dönüştürmek gibi bir amacım, misyonum vardı. Hala da devam ediyor. Bunun için de girişimci olmam gerekiyordu. Kendi firmamı kurmam gerekiyordu. Bu yolda da iki bin on altı yılında girişimcilik başladı diyebilirim.
Evet. Hangi eğitimleri veriyorsunuz?
Aslında kurumumuzda birçok eğitim var ama ana başlıklarından bahsedeyim. Kişisel verimlilik eğitimi, eğitimleri dediğimiz iletişim, çatışma yönetimi, ikna gibi eğitimlerimiz var. Satış başlığı altında yönet, e, bazı eğitimlerimiz var. Liderlik eğitimlerimiz var. Ben ve benim dışında başka bazı eğitmen arkadaşlarımız bu eğitimleri veriyor. Ben ana olarak daha ağırlıklı liderlik ve satış altındaki eğitimleri veriyorum. Bununla birlikte iki bin yirmi ile birlikte aslında benim için çok daha yoğun ve odaklandığım rezilyans başladı. En başta da söylemiştim, iki bin yirmi başında aslında Rezilyans Türkiye kuruldu. Ee, ve kurulduktan çok kısa bir süre sonra da pandemi başladı biliyorsunuz. Hayatımızı böyle bambaşka bir hale soktu. Rezilyans tam bu dönemde o kadar önem kazandı ki ben de artık çok ağırlıklı olarak şu anda rezilyans eğitimleri veriyorum ve danışmanlığını, koçluğunu yapıyorum.
Ee, rezilyans eğitimleri ve koçluğu dediniz. Nedir bu rezilyans?
E, rezilyans, İngilizcesi resilience, Türkçe olarak genel olarak duygusal dayanıklılık, psikolojik sağlamlık, esneklik, hacı yatmazlık, yılmazlık gibi çevirileri var. Ben daha e, fazla, yani ben rezilyans demeyi tercih ediyorum. Bunun sebebi de şu, aslında biraz önce bahsettiğim bütün çeviriler doğru ama hiçbirisi tek başına karşılamıyor. Çünkü rezilyansı şöyle ben açıklamayı tercih ediyorum. Aslında zor zamanlarda zorluklar ya da hayatın karşımıza çıkarttığı sıkıntılar ya da meydan okumalar geldiği zaman bu sıkıntılardan, bu zorluklardan güçlenerek, büyüyerek ve öğrenerek ayağa kalkma becerileri. Hatta şu da sevdiğim bir tanım, kendimizi sakin e, ve huzurlu hissetmesek bile ya da stres altındayken bile ayağa kalkabilme becerileri. Rezilyans pozitif psikolojinin altında bir bilim dalıdır e, ve bilimsel bir yaklaşımdır. İnsanlara beceriler sunar. Aslında bunlar halihazırda bazılarını bildiğimiz, bazılarını çok kullanamadığımız beceriler. Bu beceriler bizim zorluklarla karşılaştığımız durumlarda bizi bir an önce ayağa kaldırabilir. Yani rezilyans aslında insan olma halimizi unutmuyor. Diyor ki düşebilirsiniz. Önemli olan bir an önce ayağa kalkabilmek. Çünkü biliyorsunuz Sema Hanım, yirmi birinci yüzyılda aslında güce çok fazla şey atfedildi, çok altı dolduruldu.
Çok.
Güçlü liderler, güçlü kadınlar, güçlü insanlar aslında güç değil, biz burada rezilyansta dayanıklılıktan bahsediyoruz.
Evet.
Çünkü öbürküsü tanrısallık yüklemek. Bazı, hepimiz bazen güçsüz olabiliriz. Önemli olan dayanıklı olmak. Düşe, düşebiliriz ya da yalpalayabiliriz ama ayağa kalkmak. Bu meslek hayatımızda da olabilir, özel hayatımızda da olabilir. Rezilyans da tam olarak bu becerileri bize sunuyor. Rezilyans kısaca böyle diyebilirim.
Evet.
Ee, peki siz rezilyans konusundaki çalışmalarınıza nasıl başladınız?
Ee, çok teşekkür ederim bu soru için. Aslında benim için bu çok önemli. Çünkü rezilyans benim hayatıma şu şekilde girmedi. Yani herhangi bir eğitim başlığı olarak girmedi. Ee, bundan yaklaşık üç yıl önce ben kendi hayatımda oldukça zor bir dönem yaşadım. Ee, çok arka arkaya dokuz ay içinde iki tane vefat yaşadım. Ee, ebeveynlerimi kaybettim ve bunun e, arasında da kendim bir rahatsızlık yaşadım. Bu dönemde ayağa kalkabilmek için ben de yalpaladığım dönemde bir eğitmen olarak ne yapabilirim diye düşündüğümde, yani kendi kendimi ayağa kaldırmak için rezilyans benim hayatıma girdi. Rezilyans hep vardı. Benim hep bildiğim bir bilimdi ve fakat çok derinine öğrenmem tam bu dönemde başladı. Ee, üç yıl önce çok yoğun yurt dışı eğitimler almaya başladım. Hem bir eğitmen olarak eğitimler hem koç olarak eğitmenler almaya başladım. Ve rezilyans beni gerçekten ayağa kaldırdı. Ve ilk söylediğim şuydu, yani bittiği zaman bütün bu süreç, bana fayda sağlayan başkalarına da fayda sağlasın istiyorum. Türkiye'de çok az biliniyor rezilyans. Bunu ben anlatayım istiyorum. Çünkü bunu biliyorum, kendim uygulamalarımla biliyorum. Hem uygulayarak anlatayım, başkaları da hem mesleki alanda hem de kişisel alanda bundan faydalansın istedim. O yüzden benim için çok önemli bir girişim, çok önemli bir proje rezilyans.
Evet. Kimler rezilyansa ihtiyaç duyar?
Ee, aslında hepimiz, çocuklardan yetişkinlere herkes diyebilirim. Hele de bulunduğumuz yüzyıl, yani bu iki binli yıllar hakikaten zor zamanların yaşandığı. Yani zorluk nerede? Çok hızlı bir yaşam sürüyoruz. Değişim çok yoğunlaştı. Artık dijitalleşme o kadar çok hayatımıza girdi ki işte meslek hayatımızda da özel hayatımızda da her şey çok hızlı. Hız da aslında ve değişim de çok hızlı. Yani her değişim kendi zorluğuyla geliyor. Hiçbirisi çok kolay değil değişimlerin. İşte o yüzden de yani bu değişimler de hepimizin hayatında var. Çocukların hayatında da var aslında. Biz yetişkinlerin hayatında da var. Hepimiz bu değişimlerle baş etmekte zorlanıyoruz. O yüzden de bu değişimlerle baş etmek, karşımıza çıkan her tür zorlukta ayağa kalkabilmek için çocuktan yetişkine hepimizin, özellikle bu yıllarda yaşayan bizlerin rezilyansa çok ihtiyacı var. Çünkü daha dayanıklı adaptasyon, yani esneklik, bu değişime uyum sağlama yeteneğimizin daha güçlü olması lazım. Çocuklar için de bizler için de böyle. O yüzden hepimiz diyebilirim.
Evet. Ee, peki hangi durumlarda rezilyans becerileri kullanılabilir?
E, rezilyans özellikle yani işte benim hikayemde aslında biliyorsunuz işte yas dedim, hastalık dedim. Zor durumlar diyoruz ama her tür zorluk diyebiliriz. Yani benim yaşadığım zorluklar yahut da benim gibi insanların zorlukları büyük zorluklar. Ama rezilyans sadece bu kadar büyük zorlukları aslında çözmüyor. Her tür karşımıza çıkan zorluk, bunlar neler olabilir? Aslında kişisel hayatımızda Ee, insanlarla yaşadığımız iletişimdeki zorluklar olabilir, kariyer hayatımızdaki tıkanmalar olabilir. Ee, herhangi bir hayatın bize yaşattığı meydan okuma, sıkıntı yaratan, stres yaratan her şey, her tür zorluk aslında rezilyansın alanına geliyor. Kurumlara geldiğimiz zaman kurumlarda değişimler çok daha hızlandı. Yani öyle bir değişim var ki bazen kurumların içinde olabiliyor bu değişimler. Yönetim değişebiliyor, şirket birleşimleri olabiliyor, bir değişim yönetimi olabiliyor. Yahut da şirket aynı bile kalsa dışarıda inanılmaz bir değişim var. Yani hem ekosistemde hem de dünyada. Buna adapte olamayan şirketler maalesef hayatta kalamıyorlar. Bu değişimde ayakta kalabilmek için de tabii ki firmalardaki çalışanların ayakta kalması gerekiyor. Rezilyans işte bütün bu zor dönemlerde hem kurum hem de kişilerde her tür zorlukla başa çıkma yetenekleri, sadece başa çıkmak da değil. Çünkü başa çıkmak aslında yolun yarısı. Zorluk bize çok şey öğretiyor. Zaten rezilyansın getirdiği ana şey de bu. Zorluklardan başa çık, ayağa kalk ama öğrenerek ve bununla birlikte öğrenerek ayağa kalk. İşte o yüzden de e, her tür zorlukta ayağa kalkma ve gelişme aslında dönüşüm sağlıyor bize.
Evet. E, rezilyans eğitimleri veriyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında bu konuda bir hizmetiniz var mı?
Evet, e, koçluktan biraz bahsettim. Aslında danışmanlık da var. E, web sitem var, e, resilience nokta com nokta tr. Resilience nokta com nokta tr Türkiye'de yapılan ilk rezilyansla ilgili ilk Türkçe içerikli web sitesi. Oldukça yoğun da bir içerik var içinde. Rezilyansı anlatıyor. Benim blog yazılarım var, videolarım var. Orada da girdiğinde görebilirler e, seyircilerimiz. E, aslında e, hem kurumsal hem bireylere yönelik koçluğumuz ve eğitimlerimiz var. Çünkü bazı bireylerin koçluğa, bazılarının eğitime ihtiyacı oluyor.
Hı hı.
Kurumsal alana baktığımız zaman kurumsal alanda özellikle şu yapı çok güzel işliyor. Orada takımların, ekiplerin rezilyansını eğitimlerle arttırıyoruz. Bununla birlikte yönetim kademesi ya da liderlerde bu kadar çok zaman olmayabiliyor. Onların zamanına uygun koçluk seansları yapabiliyoruz ya da danışmanlık seansları yapabiliyoruz. Yani şunu söyleyebilirim, liderler yönetim kademesi koçluk ve danışmanlık alırken e, ekiplere eğitim verdiğimiz durumda bu iş çok da güzel oluyor. Zaten bir lider rezilyant olur ama ekibi dayanıklı ve esnek olmazsa bu iş olmaz. Ya da tam tersi, ekip dayanıklı ve esnek ama lider değil, gene bu iş olmaz. Bu, bu bütün, bu bütünü de bu şekilde bu hizmetlerle tamamlıyoruz.
Evet. Ee, bu eğitim, danışmanlık ve koçluk hizmeti alan kurum ve kişilere katkıları nasıl oluyor? Nasıl dönüyor onlara?
Şöyle, aslında rezilyans bir zihniyet, yaşam zihniyeti. Yani bunu şöyle düşünüyor olmamak lazım. İşte bir seferlik bir eğitim, Ya da stres yönetimi eğitimi hiç değil. Evet, stresle başa çıkmayı sağlıyor ama aslında bir yaşam zihniyeti getiriyor ve bir bazı beceriler kazandırıyor. Bunu bir birey de alsa, eğitim ya da e, kurumlardaki bireyler de alsa aslında eğitim ve koçluktan sonra şu olmuş oluyor. Artık siz resilient bir insan, yani resilient insan kime diyoruz? Artık dayanıklılığı artmış, başa çıkma yetenekleri yükselmiş, daha çok esnek, daha o gelişim zihniyetindeki insanlara resilient insanlar diyoruz. Bu insanlar artık bu zihniyette, bu yapıda insanlar oluyorlar. Böyle olunca da e, aslında bir zorluğu yendikleri zaman, öğrenerek çıktıkları zaman bundan sonraki bir sürü zorluğu da bu yeteneklerle aslında geçebiliyorlar. Ve her zorlukta aslında dayanıklılıkları, o esnek adaptasyon yetenekleri güçleniyor. O yüzden de bireylerde de kurumlarda da aynı şeyi görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz bu zamanlar tam belirsizlik zamanları. Belirsizlik zamanlarında stres çok daha yükseliyor, donup kalıyor insanlar, çaresizlik tuzaklarına düşüyorlar ve hiçbir şey yapamıyorlar. Yani hareket edemiyorlar. Bu bizim harekete geçmemizi sağlıyor, daha dayanıklı olmamızı sağlıyor. İnsanlar hareket edemedikleri zaman hayatları değişmiyor. Hep aynı yere saplanıp kalıyorlar bireyler. Kurumlarda ise şu oluyor, hareket edilemediği zaman orta vadede finansal açıdan aslında çökmeler başlıyor.
Tabii.
İşte bütün bu yararlarıyla geliyor rezilyans kurumlara ve bireylere.
Evet. Ee, peki Covid on dokuz ile birlikte artık bir araya gelmek pek de mümkün olmuyor, olamıyor.
Maalesef.
Ee, siz eğitimlerinizi ve koçluk hizmetlerinizi bu dönemde nasıl veriyorsunuz?
Tamamen online'a döndük diyebilirim. Artık e, sınıf eğitimleri bir süre için maalesef yapılabilecek durumda değil. İşte bildiğimiz sebeplerden dolayı. Online olarak hem koçluk hem danışmanlık hem de eğitimleri çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Zaten benim daha önceden özellikle koçlukta uyguladığım bir yöntemdi online. Ancak eğitimlerde daha azdı. Şimdi eğitimlerde de yapabiliyoruz. İşin güzel tarafı, e, biraz önce de söylemiştim ya, ben aslında öğrenen bir eğitmenim ve hayat boyu da öğren, öğrenmeyi çok istiyorum. E, benim aldığım kendi birçok eğitim var. Bunlardan bir tanesi mesela yaratıcı drama liderliği. Çok uzun bir eğitimdir, bir yıllık Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavlarıyla alınır.
Hı hı.
Ben bir yaratıcı drama lideriyim. Bunun sebebi eğitmen o nosyonuyla bunu aldım aslında. Şimdi online eğitimde bunu kullanarak interaktiviteyi sağlamak çok kolaylaştı. Gamification dediğimiz oyunlaştırma var. Aynı zamanda oyunlaştırma uzmanıyım. Şimdi bunu da online'da kullandığımız zaman o online'da oturan halimiz daha interaktif hale geliyor. Çok da faydalı ve keyifli hale geliyor eğitimlerimiz. O yüzden online eğitim olması da sınıf eğitimlerinden daha farklı bir sonuç doğurmuyor diyebilirim.
Evet. Ama, e, eğitimlerde sizin farklılığınızı ortaya koyuyor bu kullanmış olduğunuz ekollerde.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu güzel ve kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim. Sizin de elinize sağlık. Konuk ettiğiniz için ben de tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun Sema Hanım.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Rezilyans Türkiye kurucusu Sayın Çiğdem Görener konuğumuz oldu. Hoşça kalın.